Arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta arkadaşım Furkan'la kale savaşı yapacağız. Yanımda Furkan var. Dur vurmayayım da kanka, lava uçma. Değil mi?
Hı hı.
Hangi niye haberi shift'e basıyorsun? Arkadaşlar elmas ve altın, elmas ve zümrüt kale yaptım ben. İkisi de komple aynı. Sadece blokları farklı. Her şey, içindeki her şey aynı. Bu arada iyi şanslar dilerim yazdım. Şimdi Furkan konuk olduğu için basacak. Hangisi gelirse ben de diğerini alacağım. Bas bakalım. Zümrüt geldi yine.
Zümrüt geldi.
Ben zümrüt istiyordum var ya. Neyse elmas da güzel. Lan elmas blok nereye gitti?
Bana geldi bak.
Lan lava gitmiş ya. Ver lan ver.
Ya bana geldi.
Ver elmas blok. Bu bloğu kalene koyacaksın, tamam mı kardeşim? Kanka kalenin içine spawn point çek.
Kanka çekiyorum.
Bekle ben de çekeyim hemen.
Çektim baba.
Babu. Bir yere koy o elmas bloğu kalenden. Kanka üst kata çık. Üst kattaki sandıkta eşyaların var, tamam.
Bekle üstü daha kapatalım. Üst kata nasıl çıkacağım?
Surlardan.
Ha evet ben de diyorum. Ben nereden çıkacağım?
Ya da bekle ben üst katı spawn point çekeyim daha iyi. Kanki üst kattaki sandığı aç. Eşyalarını al. Kanka bütün büyüler aynı. Büyüler filan eşyalar filan hepsi aynı. Sıralamaları bile.
Ben bloğu nereye koyacağım anasını satayım?
Neyi?
Bu bloğu. Kalenin ortasına mı?
Kalende rastgele bir yere koy işte.
Kalenin ortasına koydum ben.
Oha. <laughs> Kanka okların ne var sence okların? Normal 2 stack, zayıflık 2 stack, anında hasar 2 stack. Bekle ben şöyle iksirlerimi alayım.
Hemen dalarım ben. Beklemem.
Bekle lan bir daha savaşa başlamadık.
Tamam ben hazırım.
Bekle kanki, iksirlerini aldın mı?
Ya ben her şeyi almadım ki.
Kardeş iksirlerini al.
Her şeyi almayacağım ben.
Ben de tabii her şeyi almayacağım da. Başlıyoruz. Tamam başla.
Ananı satayım.
Kanka sura çık sura. Daha kolay vurursun. Bu arada arkadaşlar elimizdekiler yay ve yaylı tüfek ama biz bir shader pack kurduk. Bunları silah gibi gösteriyor. Oradaki gördüğünüz sniper gibi şey de Ender incisiydi. Hadi kanki. Oğlum sura çıksana manyak.
Ya yanlışlıkla nereye sıktım?
<laughs> Oğlum sura çıksana. Oğlum sura çık artık la.
Ya mal gibi nereye sıkıyorum ben ya?
Oğlum sura çık sura. Bir dakika benim aklıma bir şey geldi. Wait. Aşağı atlamak zorunda kalmasaydım keşke. Kanki sana bir eyvallah çekeyim ben. Da <laughs> vuramadım. Kanka yayla vurursan ya yakarsın biliyorsun değil mi? Alev ve güç var.
Tamam.
Adam sura çıkıyor.
Ben sen çıkmayacak mı?
Çıkacağım tabi.
Korkak.
Kedi.
Kanki sensin korkak kedi. Oh çıktım tamam. La kapatamadım suru. Şöyle yapayım ben de. Arkadaşlar Furkan'ı kesin yeneceğimden eminim. Bir ara biz Furkan'la bir yarışma yapmıştık. Onu videoya çekmiştik ama yayınlamadıydık değil mi kanki?
Hı hı.
Onu da öldürdüydüm ama galiba hile yapmıştım çünkü blok kullanmıştım. Kanka bu arada kaleden düşersen blok kullanarak çıkabilirsin, tamam mı? O serbest. Ha?
Oha. Evet.
Anam. Anam.
Yanmıyorum ben.
Yanıyor mu? <laughs>
Yanmıyorum, yanmıyorum.
O zaman alev işe yaramıyormuş. Bunu öğrenmiş olduk. Senin kalene girdim Ender incisiyle.
Görünmez mi?
Yo. Sadece alttayım. Neredesin lan? Hey.
Neredesin?
Oha aşağı düştüm. Git lan aşağı.
Git lan aşağı, sen git aşağı.
Sen git lan.
Kaleme nasıl girdin lan sen?
Ender incisi var oğlum sandıkta. Görmüyor musun Ender incilerini sandıktaki? Ben hemen kendi kaleme kaçacağım. Lan yanlış yere attım Ender incisini. Nereye gittim? <laughs> Yanlış yere attım oğlum Ender incisini de. Hayda.
Ok mu geldi?
Diyor. Bir türlü kaleye giremedim. Bu ne? Oh girdim tamam. Lan oğlum ne oldu lan?
Tamam.
He ateş edemedik. Aha eyvallah. Vallahi kanka çok eyvallah.
Ne haber baba? Ne haber baba?
Babu ne ara girdin sen?
Ne haber baba?
Gir lan.
Ne haber baba?
Öl lan.
Ne haber baba?
Lan ne yapıyorsun oğlum lan?
Kendime vuruyorum. Kendime vuruyorum.
Kanka sana illa üçlü mızrakla mı girişeceğim? Git lan kalemden. Aha hadi bakalım.
Hadi bay bay. Hani blok vermemişsin ki sen.
Oğlum kendin toplayacaksın. Bloğu kendin toplayacaksın oğlum. Onu da sen topla. Oğlum ne ara 5 dakika oldu lan? Tamam. Kanki sen neredesin lan?
Söylemem.
Ya git ya, git ya, git ya.
Kalenin kapısını açtım kardeş. Senin. Lan! <laughs> Girdim. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Yemin et. Abi girmiş lan.
Vallahi girdim.
Elle dalıyor bir de.
Lan oğlum kılıcı elime alamamışım lan.
Hadi lan git lan haline Allah'ın seversen.
Bana ne oğlum, savaşçıyız ya. Oğlum senin canın kaç lan?
Çok.
Ha benim de çok, Allah Allah, seninki çoksa. Hadi eyvallah, ben gidiyorum.
Git lan.
<laughs> Lan öleceğim lan, bir dur. Öleceğim. <laughs> Lan çıkamadım.
Öl. Öl. Burada tıkılı kaldın. Öl.
Git lan.
Öl.
Lan Ender incisiyle vuruyorum ya.
Öl lan öl öl. Burada tıkılı kaldın.
Hayır ya pislik. Ya bırak bırak lan beni.
Yukarıdan git.
<laughs> Gittim bile. Ha.
Nereye gitti lan o?
Kaleme. Oğlum ben sandıktan bir tane altın elma alayım da yiyeyim la. Oğlum sandıkta altın elma var, hiç görmedin mi? Hep normal.
Mal aldım ben onların ikisinden.
Oğlum hepsini niye alıyorum lan? Tamam. Tamam, altın elmamı aldım, ben yiyorum. Oh be, canım doldu. Altın kalbim oldu. 2 tane altın kalbim oldu. 10 tane de normal.
Hani bende niye yok görünmezlik iksiri? Ha varmış lan.
Mal ya. <laughs> Yok diyor bir de.
No.
<laughs> Kardeş yalnız kendin görünmesen bile ismin görünüyor, biliyorsun değil mi? Senin isminden de yakalayabilirim yani. İsmin de görünüyor. Neredesin lan? Kanka ne ara 8 dakika oldu be.
Buzla.
Lan!
Nereye gittin? Aşağıya mı?
Kanka kaleye girmenin kolay bir yolu var. Ender incisi! Lan nereye girdim lan? Tamam kaleye girdim ki. Nasıl gördün lan sen beni? İsmimi mi gördün? He?
Yo ben de görünmedim. Geri zekalı.
Ya mal, elindeki yayı gördüm görmedim san. La aşağı <laughs> düştüm. Adam gitti gider ayak aşağı attı ya. Adam gider ayak aşağı attı ya. Oğlum gider ayak aşağı attı. Neredesin lan? Mal neredesin? Oğlum ne ara sabah yaptın sen?
Ben yapamadım.
O zaman lan nasıl oldu? Nasıl yandım lan ben?
Ben vurdum.
La oğlum ok yakıyor muydu?
<laughs>
Doğru la.
Oha!
Ha ha ha. Kanka bir şey diyeyim mi? Büyülerinden çıkan baloncukları gördüm. <laughs> Evet arkadaşlar, ben kazandım. Neredesin kanki?
Bir daha yapak mı lan savaş?
Oğlum zaman yetmez lan.
Usta!
Lan mal. Düşmedim.
Usta!
İnatla düşmedim ulan. Gel lan buraya. Ha ben senin yapacağın şey.
Eşyalarım gelin buraya.
Asa gitti. Kanki arkadaşlar yavaştan bir videonun sonuna geldim. Şimdi hoşça kalın. Bay bay.